Uzaklaşıyoruz. Şimdi sizi nereye getirdim? Azize Tekla'ya. Kimdir bu Azize Tekla? Bakın burada devasa bir kilise yapılmış adına. Kilisenin bu apsisinin 4te 1'lik parçası. Yani çok büyük bir kilise varmış burada Azize Tekla adına. Tekla Aziz Paul tarafından Hristiyanlıkla şereflendirilmiş. Yani Hristiyanlığı kabul etmiş bir genç kızmış 17 yaşında. Bu Konya taraflarında, Karaman taraflarında bu dini anlatmaya başlamış Hristiyanlığı ama tabii insanlar o zaman pagan dinine inanıyor. Tepki vermişler. Bunu taşlamışlar falan. O da kaçmak zorunda kalmış. Silifke'ye kaçmış. Burada bir mağaraya gizlenmiş. Bu mağaradan da ara ara gidip şey yapıyormuş. İnsanları Hristiyanlığa davet ediyormuş. Tabii durmamış diğer paganlar. Bunu öldürmek için geldiklerinde bu mağarada Tekla kaybolmuş. Ondan sonra Hristiyanlık yayıldıktan sonra 4. yüzyılda Azize Tekla'nın adına buraya bir kilise yapmışlar. Mağara kilisesi. Şimdi oraya gideceğiz. Bu kilise değil. Mağara kilisesine gireceğiz. Bu 5. yüzyılda mağara kilisesinin üstüne yapılmış. Hadi gidelim bakalım. Evet. Bu büyük kilisenin arkasına döndük. Bakın arka tarafına. İşte esas burası. Ziyaret süresini 20 dakika tutmuşlar. Çünkü burada bazı yabancı turistler gelip Hristiyanlar dua ediyormuş burada. Çok abartmasınlar diye süre sınırı koymuşlar. Bakalım mağaraya girelim. Bakın şekil 1B. Kilise bakın buradan devam ediyor. Bitmedi. Esas mağara kısmı burası. Şurada mezarlar da var. Bu yan taraftan hemen o şeye az önce gördüğümüz Azize Tekla ikonunun olduğu yere çıkılıyor. Böyle enteresan, güzel. En azından serin. Kilisenin şu görüntüden ihtişamını hayal etmek kalıyor bize. Yani gerçek kilise olsa çok büyük bir kilise olacakmış. Aynı bu Alaşehir Philadelphia Antik Kenti'nde de bir tane kilise var. Onun da dev bir ayağı, fil ayağı kalmış böyle ayakta. Sadece ayağını görüyorsunuz ve diyorsunuz ki bu kilise burada olsaydı nasıl olurdu? Bu da aynı onun gibi. Burada da bir su sarnıcı var. 6. yüzyılda burası inşa edilmiş. Burası bir ören yerine dönüşmüş. Bakın şu gördüğünüz alan sadece kilise kurulmamış.